Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf öbeği farklı bir sorunun cevabıdır? Şimdi zarf öbeğinden kasıt zarf görevinde kullanılan söz grubudur. Yani en az iki sözcüğün oluşturduğu söz grubu. Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu ise zaman zarflarını buldurur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Avukat Erkan Bey bu zor davaları bile arkadaşlarının yardımı olmaksızın kazanırdı. Kazanırdı ifadesi burada fiil görevinde kullanılan bir sözcüktür. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl kazanırdı? Arkadaşlarının yardımı olmaksızın. Buranın tamamı durum zarfıdır ve bu öbek fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtıdır arkadaşlar. Konu ile ilgili araştırma sonuçlarını şirket yöneticilerine düzenli dosyalar halinde sunmuştu. Sunmuştu ifadesi burada yine fiil görevindedir. Sorumu soruyorum. Nasıl sunmuştu? Düzenli dosyalar halinde. Buranın tamamı yine durum zarfı oldu. Yani bu söz öbeği durum zarfı görevinde ve yükleme sorulan nasıl sorusunun yanıtı oldu. İşlerin en yoğun olduğu dönemde çalışma arkadaşları onu koca şirkette yalnız bırakmıştı. Bırakmıştı ifadesi burada yine fiildir ve bu fiil aynı zamanda cümlenin yüklemidir. Nasıl bırakmıştı? Yalnız. Yalnız ifadesi burada durum zarfıdır. Nasıl sorusuna cevap verdi. Ancak burası bir söz öbeği olmadığı için bu ifadeyi geçiyorum. Şimdi bu yükleme yani bu fiile başka bir soru yöneltiyorum. Ne zaman bırakmıştı? İşlerin en yoğun olduğu dönemde. Burası zaman zarfı oldu arkadaşlar ve bu söz öbeği yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Öğrencilerin hazırladığı proje ödevlerini kılı kırk yararcasına incelerdi öğretmen Ece Hanım. Şimdi incelerdi ifadesi burada yine fiildir. Bu fiile yine bir soru soruyorum. Nasıl incelerdi? Kılı kırk yararcasına. Bu ifadenin tamamı durum zarfıdır ve fiile sorulan yine nasıl sorusunun yanıtı oldu. Beton yığınına dönen bu şehirde eskiden insanlar gayet mutlu ve huzurlu yaşardı. Yaşardı ifadesi burada fiildir ve aynı zamanda cümlenin yüklemidir. Öncelikle şöyle bir soru soralım. Ne zaman yaşardı? Bunun cevabı eskiden arkadaşlar. Ancak eskiden ifadesi bir söz öbeği olmadığı için bunu geçiyorum.
Başka bir soru yöneltelim. Nasıl yaşardı? Cevaba bakalım. Gayet mutlu ve huzurlu. Gördüğünüz gibi buranın tamamı bir söz öbeği ve fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için durum zarfı. Yani buradaki söz öbeği de yine fiile sorulan nasıl sorusuna yanıt verdi. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.